Evet, bugün sizlerle çok heyecanlıyım. İlk videomu çekiyorum. Forza Horizon beş oynayacağım. Dur, sezon yok.
Welcome back, X.
Eksik araç gelmiş mi? Gelmemiş. Ne diyor? dört yüz dört yüz otuz dört istiyor. dört yüz otuz dört. Yani Jesko yok. Tamam. Tamam. Bunu nasıl satın alacağım? Oyuna kaptırırım kendimi valla. Bugatti'nin değeri iyice düşmüş. Bugatti'nin kalkışı falan hep ondu. Dur, Jesko'ya gelelim. Ha, şu. Bunu alacağız. Çok da pahalı. Okula gidiyorum. yedi yaşındayım. Türkiye'nin en genç YouTuber'cı oldum. İlk videom bu. Bunları söylemeyi yok. Tamam, gösterme. Bunlara alıştık artık. Gösterme bunları. Tamam. Şimdi neresiydi? Sezonuna gelelim. Aha dur, bir şey var. Dur, tamam dur. Master, ha bunu almış. Tamam. Mini Cooper kalmış bir tane. Bunu da hazır e, gelmişken satın alalım. Mini Mini Cooper. Mini, Mini Cooper nerede ya? Mini Cooper. Mini Cooper yok. Aha. Hangisi elde? E, şu elde. Bunu da alalım. Şuraya yapıştır. Klasik araba olsun.
Araba da modifiye. Belki araba da modifiye. Sezona gelelim şimdi. yedi yanmış. Sezonda tamam, Jes tamam. Nerede istiyordu ama dur. Burada. Buradan istiyordu. Tamam. Araba koleksiyonuna gelelim. Aşağı bastım. Bir dakika. Hmm. O zaman şöyle bir satalım. Çok da pahalı değilmiş be. Forza Edition ama. Bugatti'nin değeri ne kadar düşmüş? Kalkış ondu. altı nokta bire düşmüş. Yani altmış bire düşmüş. Oyun geliştikçe arabalar da yavaşlıyor. Hop gel biraderim, gel gel gel. Hadi. Eksik araç gelmiş mi ona bakacağım. Dur bunu sat şimdi. Sat abim mi? Neyse bir tane arabam var. Ya yok ya sezon bir dakika. Jesko nerede? Buralarda bir yerde olması lazım. Heh, heh, heh. Bunu alıyoruz. Şimdi o git dediği yere gidiyoruz. Al. Dur işaretlemiş mi? İşaretlemiş. Yalnız yanıyor. Tamam, beni niye buraya çağırdınız ki şimdi? Uçurma sesi güzel.
Arabanın durumu kötüymüş, onu öğrendim. Yani kaç yol biraz çok uzak oldu. Işınlanamıyoruz. Yakın bir yere ışınlan. Oho, çok uzak. Yola direkt ışınlanalım yakın bir yola. O kadar yolu gitsek kestirmeden gireriz. Işınlandık. Heh. Şimdi buradan hızımızı alacağız.
Turn around when it is safe to do so.
Yani üç yüz otuz dört yapar ya bu. Bayağı hızlı bir araba. Oha! M M M! M M M var diye benim en sevdiğim arabayı almışsın orada. Hava atmaya çalışıyor. Hava bu işte. Bu arabayı yapacağım havayı.
Turn around when it is safe to do so.
Ne oldu lan? Oyunda bir hata var. dört yüzü çok rahat dön. Abicim çekilin ya. Hadi.
Turn around when it is safe to do so.
Tamam ya, yeter bence. Frene bas, frene bas. Motoru ısıtalım. Bir, iki, üç. Şimdi düz yol. Hadi hayırlısı olsun. Hadi, hadi. Geçtim. Yaptım, yaptım. Görevi yaptım.
You have arrived at your destination.
Yaptım. dört yüz otuz dört istiyordu, biz dört yüz elli yaptık. Ey maşallah. Oldu. Bir dakika. Tamamlandı mı? Aynen tamamlandı. Ee, şimdi ne diyor?